Robinson Crusoe Bölüm beş. Geminin kaptanı "Yelkenler fora!" diye emir verdiği vakit, Hull'a doğru yola çıkmak için evden kaçtığım günün üzerinden tam sekiz yıl geçmişti. Başıma daha da bir şey gelmezdi diye düşünmüştüm. Zira artık tecrübeliydim. Ayrıca daha büyük ve daha deneyimli bir ekipleydim ve bu şartlar altında yolculuğum oldukça başarılı bir şekilde son bulacak gibi görünüyordu. Galiba sonunda şansım dönüyordu. Hem de Brezilya'ya daha zengin bir şekilde dönmemi sağlayacak bir şans. En azından ben böyle planlıyordum. Ama tahmin edebileceğiniz üzere işler hiç de umduğumuz gibi gitmedi. Brezilya sınırlarından çıkmadan evvel bir fırtınayla karşılaştık. Fırtına gemimizi beşik gibi sallıyordu. Mürettebattan birini yuttu. İki mürettebat üyemizi de aniden gözden kaybediverdik. Sanırım onlar da diğer bahtsız denizci gibi Amazon nehrinin o soğuk sularını boylamıştı. Gemimiz fevkalade hasar almıştı. Kaptan bu vaziyeti görünce geri dönmeye niyetlendiyse de ben karşı çıktım. Gemi zaten geri döneceğimizin söylendiği yerlerde bu hasarı almıştı. Geri dönmek bizim sonumuz olurdu. Afrika'ya açıldık en nihayetinde. Ancak bu sefer orada bizi bambaşka bir fırtına yakaladı. Zaten Amazon nehrinde yaşadıklarından dolayı sıkıntılı olan bu gemi bu korkunç fırtınaya dayanamayacak gibi görünüyordu. Gibisi fazla. Öyleydi. Ortada bir kara parçası falan da yoktu. Derken "Kara göründü! Kara göründü!" Ne bağırış ama. Hepimiz acil durumlar için hazırladığımız tekneleri suya indirdik. Mürettebattan hayatta kalanların hepsi o küçük teknelere tıkış tıkış dolmuştu. Ancak bu ağırlıktan dolayı tekneler pek de fazla ilerleyemiyordu. Ayrıca fırtınanın şiddeti hiç de azalmamıştı. Aradan belli bir süre geçti. Artık karayı oldukça rahat görüyorduk. Ancak rüzgar zaten sırılsıklam olmuş olan sırtımıza yağmur da arkasına alarak buz gibi bir hava üflüyordu. Ama en kötüsü bu değildi. Dalgaydı. Dışarıdan izleyen biri için bir görsel şölendi. Köpük köpük, on metre, bir ressamın fırçasının kusursuzca kıvırmasıyla oluşmuş gibi bir dalga. Bizim içinse sadece bizi yutmaya çalışan bir canavardan ibaretti. Ve yuttu da. Teknemiz içerisinde bulunan diğer mürettebatlar ile beraber alabora oldu.
Denizin rengi yoktur. Gökyüzünü yansıtır. Bundan dolayı daima gökyüzünün rengiyle görünür. Ben de o kasvetin grisine boyanmış gökyüzünün rengini alan suyun altında nafile bir çabayla arkadaşlarımı aradım. Ama kimse yoktu. Yaklaşmıştık oysa. Ne vardı şunun şurasında sahile? Dalga sesleri. Ne vardı Brezilya'dan çıkıp gelecek? Ne güzel işimiz gücümüzdeydik. Hoş. Yelkenin çıtası, gövevi gören direğin düşüş sesi. Sakin, biraz sakin, sakin, sakin. Üzerimde bir yorgan varmış gibiydi. Sürekli üstüme atılıp geri çekilen, sanki şakalaşmakta olan bir yorgan. Uzandığım yerde ıslak ama çok rahat, lakin bir o kadar da tozlu. Gözlerimi açtım. Kum, sahil, ağaçlar. Hayattaydım. Karaya çıkmayı başarmıştım. Bunun için Tanrı'ya şükrettim. Ardından hemen etrafıma bakındım. Belki bir arkadaşım da karaya çıkmıştı. Hayır, çıkmamıştı. Martı sesleri, ağaç yapraklarının birbirine vurmasından çıkan hışırtı. Uzaklara, denize doğru baktım. Etrafımızda tepecikler vardı. Onların ötesinde de tamamen batmamış ancak ikiye yarılmış gemimiz. Ve etrafta dalganın şiddetiyle paramparça oluveren teknelerimizin tahtaları. O an yalnızlığımın yüzüme tokat gibi çarptığını hissettim. Benden başka kimse yok. Bir tek ben. Bu adada. Bir başına ve nerede? Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrimin olmadığı bir biçimde. Ne faciaydı ama. Aptalca verdiğim kararların pişmanlığını duyuyordum ki, esen yel hiç de şiddetli esmemesine karşın buz kesmeme neden oldu. Doğru ya, hayatta kalmam lazımdı. Yanımda ateş falan yoktu. Bundan dolayı sabaha kadar bu giysilerle dayanmalıydım. Ayrıyeten güneşin de batmakta olduğunu fark ettim. O an kafama dank etti. Burası benim için bir bilinmezdi.
Belki de burada daha önceden Wuri'deyken gördüğüm ya da bir ihtimal daha korkunç yaratıklar vardı. Mesela leoparlar, timsahlar ya da daha önce görülmemiş cins cins hayvanlar. Herhangi bir avcının akşam yemeği olmak istemediğime karar verdiğimden kalın ve geniş dalları olan bir ağaca tırmandım ve bütün geceyi soğuktan titrerken nasıl daldığımı anlamadığım bir şekilde uykuda geçirdim.